Devlet Su İşleri bir kazı yapıyor.
İnşaat kazısı.
İnşaat kazısı yapıyor, inşaat yapıyor ve orada tarihi eserler çıkıyor tarzında bir iddiası vardı izleyen seyircimizin.
Evet.
Şimdi bu iddialar değişik iddialar. Burada önemli olan şey şu, eğer doğruysa ne çıktı? Kimlerin haberi var bu çıkan şeyden? Ve en önemlisi eserler koruma altına alındı mı? Mesela müze müdürlüğünün bundan haberi var mı? Yani örneğin
Zaten izleyenin söylediği de bu zaten. Yani orada bir şeyler çıkıyor.
evet,
Bundan eğer kimsenin haberi yoksa bu değerler maalesef yitip gitme ihtimali var.
evet, evet,
Bunu konuşmamız lazım demişti.
evet. Tarihi eser dediğimiz şey bir kamu malıdır biliyorsun. Bir define ya da bir hazine değildir yani.
Evet evet.
Çok hani <laughs> Kastamonu çok defineci görmüştür. <laughs> İsim vermeyeyim. Çok defineci görmüştür. Kimi kastettiğimi sen de bütün Kastamonu halkı da çok iyi bilir.
Görmüş müdür bilmiyorum. Böyle bu dedikodular hep olmuştur.
Duymuştur.
Evet. Duymuştur.
Ve bir kere de kendileri bir kere jandarma tarafından yakalanmışlardır.
Evet. Tamam.
Hatırlarsın geçmiş zamanı. Vardır Kastamonu, çünkü Kastamonu dediğimiz yer
Altı de art ayrı değer, üstü ayrı değer.
aynen öyle. Aşırı bir tarih barındıran bir memleket.
Evet.
O yüzden misal sevgili izleyenler, bir cami restorasyonu 1,5 sene sürebilir Kastamonu'da. Çünkü bilemezsiniz ne var içinde.
Neredeyse cami yıkılıyordu.
Evet.
Restore ederken.
Bak ne kadar benimle hemfikir olduğun zamanlar çok gerçekten çok mutlu oluyorum. Çünkü ikimizin de doğru şeyi söylediği o kadar hoşuma gidiyor ki.
<laughs> Niye ben hep? Evet. <laughs> Ben
Bunu şey de yapabilirsin, anladın mı? Ne alakası var? Hani ben, evet, bu bir tartışmaya dönmez yani, tartışamayız o zaman.
bu bana yakışmaz ki. Evet.
Bu memleket görmüştür 1,5 sene süren cami restorasyonlarını. Neyse sevgili izleyenler, çok fazla konuşmayayım. Annem çok üzülüyor. <laughs> Geçtiğimiz günlerde Çetin abiyi gördük. Sahaf Çetin Demirci bilirsin.
Evet.
Çok severim. Mesleğe ilk başladığımda yaptığım ilk röportaj kendisiyleydi. Geçtiğimiz günlerde gördüm. Barutçuoğlu'nda stand açmış yine. Dedi ki korkuyorum.
Çok sitem ediyor.
Gözde yani sürekli artık bir şeyler söylüyorsun ve ben artık korkmaya başladım. Dedim ki abi tamam merak etme. Her gün geliyorum eve. <laughs> Sen rahat ol. Şimdi o yüzden bu kazıdır, definedir olaylarını çok açmayayım.
Problem.
Açarsam ben işin içinden çıkamam. Yapanlar çıkar da eden kurtulmuş, diyen kurtulmamış derler efendim Kastamonu'da.
Evet. Diyen kurtulmamış.
O yüzden ben çok fazla girmeyeyim bu konuya. Şimdi DSİ gibi Devlet sorumluluğunda olan bir kurumun tek işi suyla boruyla alakalı değil bir kere. Orada böyle bir şey yapılırken böyle bir eser çıktığı söyleniyorsa ve bu doğruysa o kazıda bir arkeolog var mıydı mesela? Ben bunu merak ederim. Bu eser haber verildi, koruma altına alındı mı? Misal ben bunu merak ederim. Müze müdürlüğünün bundan haberi var mıdır? Ben bunu merak ederim. Bu sebeple DSİ'den muhakkak bir açıklama bekliyoruz.
Konuyla ilgili açıklama.
DSİ Bölge Müdürlüğü'ne seslenelim buradan. Efendim doğruysa bilgilendirin, yanlışsa bilgilendirin.
Bilgilendirin.
Ama bizi bilgilendirin bu konuyla ilgili. Sen neler söylemek istersin?
Evet, yani bu aslında yaptığımız bu programda yapılan o yorum belki de bir ihbar niteliğinde olabilir.
Evet, niteliğindeydi.
Şöyle biz de şimdi konuşuyoruz, bu da bir ihbar niteliğinde olabilir. Biz var yok bunu ne izleyen söyleyebilir, görmediyse ne biz söyleyebiliriz.
Tamamen iddialar üzerine konuşuyoruz.
Evet, sadece iddia. Eğer böyle bir şey varsa işte burada Kültür Müdürlüğü ve
Müze müdürlüğü.
Vakıflar Bölge Müdürlüğü derhal devreye girip yaptığınız kazıyı biz incelemek istiyoruz.
Vakıflar.
Burada böyle bir iddia var diye oraya gidebilir, gitmelidir. Yani burada polisle falan gitmelerine gerek yok. İkisi de devlet kurumu, aynı yere çalışıyorlar. İkisi de aynı şeyi yapıyor.
Tabii ki.
Kamu yararına yapılan işler bunlar. Ve o değerler eğer böyle bir şey varsa bunların korunması, koruma altına alınması lazım. Gerekirse o inşaatın durması, durdurulması lazım.
Kesinlikle öyle.
Buradan bu işte biz ve kıymetli izleyenimiz bunu ihbar etmiş oldu. Böyle bir şüphe var. Bu şüphenin üzerine gidilsin dedik biz. An itibariyle dedik. Geçen hafta yine söylenilmişti bu yorumla beraber. Eğer yine hala bir şey yapılmıyorsa, yapılmayacaksa ya da yapılıyor bilmiyoruz. Bununla alakalı bir bilgilendirme gelmezse de burada artık biz polis değiliz. Biz kolluk kuvveti değiliz. Biz herhangi bir kurumda yetkili de değiliz. Bizim vazifemiz bunları duyurmak. Duyurduktan sonra icra makamlarının görevlerini icra etmesi lazım. Eğer bu yapılmıyorsa bizlik bir şey yok artık. Bundan sonrası tamamen vatandaşlar, devletle ve o kurumla, kurumda çalışan personelle alakalı.
Burada şimdi Devlet Su İşleri Müdürlüğü'ne bir çağrıda bulunayım o zaman ben. Bunu da arkadaşlarımız bir videosunu yapsınlar, yayınlayalım.
Evet.
Bence gayet güzel olur. Teşekkür ederim Ali. Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Efendim Müdür Bey, yaptığınız bir inşaat çalışmasında tarihi eser çıktığına dair bir iddialar var. Bu iddialar doğru mudur?
Doğruysa eğer yaptığınız kazılarda bir arkeolog hazır bulundurdunuz mu? Eserleri müze müdürlüğüne bilgilendirdiniz mi? Eğer yalansa çıkıp lütfen bunu yalan olduğunu açıklarsanız çok seviniriz. Biz burada evet dediğin gibi yargı konusunda bir konumumuz yok. Savcı değiliz, hakim değiliz, polis değiliz, jandarma değiliz. Yalnız dediğim gibi Kastamonu definecilerin alt üst ettiği bir şehirdir tarihi yapısı dolayısıyla. Lütfen böyle bir şeye müsaade etmeyin bir devlet kurumu olarak. Acilen sizden ricam bu iddia doğru mudur? Eğer doğruysa bu yalnızca bir ihmal değil bir suçtur.
Gerekenler yapıldı mı?
Ve gerekenler derhal yapılmalıdır. Eğer yanlışsa da lütfen bizi ve izleyicilerimizi bu konuda aydınlatın efendim.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Yoksa devlet su işlerinin nerede inşaat yaptığını bilmiyoruz. Ne var bilmiyoruz.
Evet.
Ne yaptığını bilmiyoruz. Yani bilmiyoruz derken devlet su işleri kendisi için bir inşaat yapıyordur. İnşaat alanı vardır. Bunların hepsi normal. Olması da gereken şeyler. Bizim buradaki derdimiz bütün herkes olduğu gibi memleket zararına bir şey varsa bunun ortaya çıkması.
Evet.
Birkaç tane daha yorum var. İznin olursa onları da okuyayım.
Hı hı.
Herhalde süremiz yine bitmek üzere. Gülkendirici, Olukbaşı'nda yıkılan yüzme havuzu sağlık kompleksi yani eskiden olduğu gibi ana çocuk sağlık merkezi, kadın doğum hastanesi, çocuk yuvası vardı. Bunlar yapılsa gene yeterdi. Kolay gelsin demiş. İsmail Karabıyıkoğlu, benim çocukluğumda muhtemelen tamam hamam harabesi vardı diyor. Hamam harabesi. Yani o inşaat alanında.
Hı hı.
Yani çocuklu orayı biliyorum, hamam harabesi vardı diyor.
Hı hı.
Ya işte bunun üzerine artık birinin bir şey yapması lazım.
Evet, bir açıklama borçlusunuz Kastamonu'ya.
Yani sadece açıklama değil. Bir şey yapılması lazım yani.
Aynen öyle. Evet, bir şey yapılması lazım konuyla ilgili.
Yine İsmail Karabıyıkoğlu, eski Kömürkara köyü yaşları bu harabeyi bilir diyor. Eski Kömürkara köyü yaşlıları bu harabeyi bilir diyor.
Demek ki var, bir şey var.
Demek ki evet.
İzleyicimiz zaten aynen.
Sağ olsun yani İsmail Karabıyıkoğlu'nun da devlet su işleriyle bir iş. Yani kimsenin aslında kimseyle bir derdi yok.
Kimseyle bir derdi yok ki.
Dert işte dert memleket olunca derdi paylaşmak çok çok keyifli bir şey.
Evet.
Bu arada İsmail abiye de çok teşekkür ederim. Bütün programlarda hep bize katkı sunuyor.
Hep yorum yapar.
Evet, katkı, bu çok ciddi katkı.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz İsmail Bey. Evet.
Sağ olsun.
Sağ olsun.
Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Şimdi şöyle bir dakikamız var. Ben oradan görüyorum. YouTube'da bir yorumumuz var. Kastamonu spor durum nedir? Çok derin bir mevzu. Şimdi bu mevzuya İrfan Salcı eğer girerse kati suretle çıkamayız.
Kastamonu durumunu 31 Mart'ta öğreneceğiz. 31 Mayıs'ta öğreneceğiz.
O yüzden ben hemen kısa bir bilgilendirmede bulunayım size Kastamonu Spor'un durumu ile ilgili. Kastamonu Spor'da biliyorsunuz Başkan Cengiz Aygün Belki de sorun bendedir diye bir açıklama yaptı. Şehirde evet, aynen.
Bizim geçen hafta yaptığımız programdaki kesitle.
Bizim geçen hafta yaptığımız programdan bir kesit alarak belki de sorun bendedir, benim değişmem gerekiyordur dedi. 31 Mayıs'ta yanılmıyorsam kongre var, değil mi?
Evet.
Efendim, Kastamonuspor'un durumu 31 Mayıs'ta belli olacak. Ne olacağı, ne biteceği 31 Mayıs'a kadar şu an biz ne desek boş olur. Sayın Aygün zaten gerekli açıklamayı yaptı. Kongrede de olacakları birlikte seyredeceğiz. An be an zaten sizin de bilginiz olacak. Hem gazetemiz tarafından hem kanalımız tarafından bu konu hakkında bilgilendirileceksiniz.